İzmir'in Ödemiş ilçesinde 5 katlı apartmanın ikinci katındaki dairede yangın çıktı. Yoğun duman nedeniyle binada mahsur kalan 3 kişiyi itfaiye ekipleri kurtardı. Ödemiş'te Bengisu Mahallesi Bozdağ Caddesi üzerinde saat 9 sıralarında meydana gelen yangında 5 katlı binanın ikinci katında nedeni bilinmeyen bir yangın çıktı. Mahalle sakinlerinin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangın söndürme çalışmaları sırasında alevler ve yoğun duman nedeniyle binalardan çıkamayan 3 kişiyi pencereden merdiven yardımıyla kurtardı. Dumandan etkilendikleri öğrenilen 3 kişinin sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Yangın yaklaşık 2 saat süren çalışmaların ardından söndürüldü. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken büyük çaplı maddi hasar meydana geldi. İddiaya göre itfaiye ekiplerinin olay yerine ihbardan 40 dakika sonra gelmesi vatandaşta tepki yarattı.